Gelelim otomobille ilgili gelişmelere. Hükümetin yeni hamlesi mi? Bir otomobil fiyatlarına müdahale için şu sıfır araçların satışına getirilen altı aylık işte zaman kotası, kilometre kotası. Bir bakalım habere. İkinci ele nasıl etki yaptı? Düzen, düzenleme yürürlüğe girdi, etkilerine. Bir otomobilin son durum fotoğrafını çekelim satışta döndüğünüzde olur. Dünya gözüyle iki anahtarınız olur. Seçim sen nelere kadirsin?
İkinci el araçlar altı ay ve altı bin kilometreyi geçmediği takdirde artık satılamayacak. Şirketlere verilen süre sona erdi. Uygulama resmen başladı.
İyi uygulama durdurmak amaçlı yaptı zaten devlet bunu.
Böylelikle oto alım satımı yapanların bayilerden sıfır araçları toplayıp yüksek fiyata satması engellenecek.
Bizim için çok bir memnun edici bir karar değil aslında. iki bin yirmi bir model dört bin kilometrede araç geldi. Alamadım mesela. Satıcı da mağdur oluyor burada. Zarar görüyoruz ister istemez.
İkinci el otomobil satışında altı ay ve altı bin kilometre şartı içeren düzenleme yürürlüğe girdi. Artık altı ay ve altı bin kilometre geçmeden taşıtların pazarlama ve satışı bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar yapılamayacak. Ayrıca ikinci el araç satışı yapanlara getirilen pazarlama ve satış kısıtlaması denetimlerine başlandı.
Ticaret Bakanlığı sürenin dolmasıyla birlikte denetimlerin üç kanaldan yapılacağını duyurdu. Buna göre ekspertiz raporu olmadan satış yapılamayacak, işyerleri denetimleri sıkılaştırılacak ve ilan siteleri sürekli takip altına alınacak.
Türkiye Noterler Birliği tarafından tüm ayrıntılarıyla birlikte Ticaret Bakanlığı'na iletilen ikinci el motorlu kara taşıtı satış kayıtları günlük olarak takip edilecek.
Şirketlerin dışında şahıslara da sıkı takip yapılacak. Ticari faaliyet kapsamında yapılan satışların her biri için satış yapan kişilere de para cezası uygulanacak.
Mükemmel olur tabii. Bireysel satıcı kişilerin bu denetime dahil olması o zaman bizim işlerimizi hareketlendirir tabii ki.
İlan siteleri üzerinden pazarlanan taşıtlara ilişkin ilan bilgileri de düzenli olarak bu sitelerden temin edilerek takip edilecek. Aykırı bir durum halinde otogalericiler, araç kiralama firmaları, yetkili bayilerle kişilere her bir satış için ayrı ayrı idari para cezası uygulanabilecek.